Türk ırkı sağ olsun. Türk ırkı sağ olsun. Türk yurdu var olsun. Türk yurdu var olsun. Tanrı Türk'ü korusun. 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 Tanrı Türk'ü korusun.
Gün 21 Nisan. İngiliz İmparatorluğu Osmanlı hükümetine bir nota iletti. Bu notanın içeriği Karadeniz'de Türklerin Rumlara karşı çeteler kurduğu gibi tamamen temelsiz ve akıl dışı suçlamalarla doluydu. Gerçeklikten tamamen kopuk bir ithamdı bu. Peki bu yalanın arkasındaki asıl amaç neydi? Tabii ki işgal için meşru bir zemin yaratmak. O dönemde Anadolu halkı ağır bir disiplin altındaydı. Düşmanla en küçük çatışmaya girmek, toplanmak, hatta düşmana küfretmek bile en ağır cezayı gerektiriyordu. Çünkü düşman herhangi bir huzursuzluğu bahane ederek derhal yeni toprakları işgal etme hakkına sahipti. Halk barışını korumak için susmak zorundaydı. İşte tam bu karmaşanın ortasında tarihin akışını değiştirecek bir isim sahneye çıktı. Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal'in resmi görevi 9. Ordu müfettişi olarak bölgedeki Türk isyanlarını incelemek ve bastırmaktı. Ancak bazı kaynakların iddia ettiği aksine Sultan Vahdettin onu bir kurtuluş savaşı başlat diye göndermiyordu. Tam tersi, padişahın amacı olası bir huzursuzluğu derhal kontrol altına almaktı. Fakat Mustafa Kemal'in aklında bir liderin aklında olabilecek en büyük plan vardı. Milletinin kaderini değiştirebilmek. O anlarda Ege, Akdeniz ve Marmara işgal altındaydı. Doğuda yeni devletler kurma çabaları vardı. Türk yurdu küçücük bir alana sıkışmış gibiydi. Müttefiklerin keyfi işgallerine bir yenisi Samsun bölgesine yönelik yalan suçlamayla eklenmek üzereydi. Mustafa Kemal, Samsun'a ayak bastığı gibi İngiliz yüzbaşısının karşısına dikildi ve sert bir dille talepte bulundu. Hemen göster bana işgal edildiği söylenen köyleri, ölen Rumları ve onların mezarlarını. İngiliz yüzbaşısı daha fazla dayanamayarak böyle bir durumun olmadığını itiraf etti. Mustafa Kemal bu gerçeği anında belgeledi. Tüm suçlamaların yalan olduğunu onaylayan imzalı bir belgeyi temin etti. Sadece 3 gün içinde 22 Mayıs'ta tüm yanlışlıkları ortaya çıkardı ve hiçbir olayın vuku bulmadığını İstanbul'a bildirdi. Sultan Vahdettin durumu memnuniyetle karşılarken hemen ardından 25 Mayıs'ta görevi bittiği için Mustafa Kemal'i apar topar geri çağırdı. Mustafa Kemal'in artık Anadolu'da kalması gerekiyordu. Bir bahane bulmalıydı. Dağlarda dolaşan haydutlar hakkında uydurduğu bir rapor ona dilediği zamanı kazandırdı. Ardından Havza'ya ulaştı ve yerel vali Fahri Bey'e romatizma nedeniyle dinlendiğini söyledi. Oysa asıl amaç bambaşkaydı. Sessizce bir halk hareketinin tohumlarını atmaktı. Havza'da halkı topladı ve ilk kez milli egemenliği savunan ateşli konuşmalar yaparak direnişe çağırdı. Ne olduysa bu konuşmadan sonra oldu zaten. Orada bulunan bir Ermeni papazı duyduklarını anında İstanbul'a telgrafla iletti. İngilizler sarayı adeta abluk altına aldı ve Sultan Vahdettin Mustafa Kemal'i derhal geri çağırması için baskı altına alındı.
Harbiye Nazırı acil bir emirle onu İstanbul'a çağırdı. Mustafa Kemal'in cevabı taktikseldi. Kömür bitti. Buharlı gemi çalışamaz. En kısa sürede geri döneceğim. Ancak o dönmedi. Amasya'ya doğru yola çıktı ve orada belediye binasının balkonunda çok kritik bir açıklama yaptı. Ardından Amasya Genelgesi yayınlandı. Bu, Vahdettin'le arasındaki son bağı koparan dönüm noktasıydı. Padişah için Mustafa Kemal artık bir isyancıydı. İngilizler genelgenin 4. maddesini görerek Vahdettin'i uyardı. Eğer Mustafa Kemal başarılı olursa ilk sen düşersin. Mustafa Kemal Erzurum'a doğru yol alırken İstanbul hükümeti onun peşine düştü. Amasya Genelgesi'nin ilanından sadece bir gün önce Mustafa Kemal 9. Ordu Müfettişi görevinden resmen azledildi. Gazeteler manşet attı. Tokat'a olan yolculuğu sırasında bu haberi alan Mustafa Kemal, tüm iletişim kanallarının kesildiğini gördü. Ancak bu durum onu yıldırmadı. Sert bir telgrafla cevap verdi. İstanbul'daki baskı arttı. Ona destek olan Harbiye Nazırı Şakir Turgut Paşa ve onun ardından 3 askeri bakan daha istifa etti. Vahdettin yönetimine karşı bir güven krizi yaşanıyordu. Yeni ve sert Harbiye Nazırı Nazım Paşa, Mustafa Kemal'i yakalamak için devriye ekipleri gönderdi. Erzurum'a vardığında onu Kazım Karabekir Paşa karşıladı. Karabekir elindeki iki telgrafı uzattı. İlk telgraf Mustafa Kemal'i kendi kuvvetleriyle tutuklayıp İstanbul'a götürme emrini içeriyordu. İkinci telgrafta ise tarihe geçen o meşhur söz vardı. Böylesine seçkin bir Türk komutanını tutuklama hakkını kendimde görmüyorum. Ordudan gelen böyle bir tepki, Milli Hareket ile İstanbul arasındaki uçurumu tamamen aştı. Hemen ardından toplanan Erzurum Kongresi vatan bölünemez diyerek başladı. İşte burada halkın kendi kaderini tayin etme gücünü temsil eden Kuvayi Milliye'nin temelleri atıldı. Bölge büyük bir yoksulluk içindeydi. Çaylarına şeker bile bulamıyorlardı. Mustafa Kemal'in de tüm parası tükenmişti. Bu durumu duyan emekli binbaşı Süleyman Bey tüm birikimi olan 900 lirayı heyete destek olmak için bağışladı. Sivas Kongresi'nde tarihi bir karar alınmıştı. Ya istiklal ya ölüm. Ancak maddi sıkıntılar zirvedeydi. Heyet otel masraflarını bile karşılayamadığı için Şekerzade İsmail Efendi'nin evinde konaklıyordu. Onca insanı ağırlayan İsmail Efendi doğal olarak büyük bir maddi yük altına borçlandı ve kısa süre sonra vefat etti. Cumhuriyet kurulduktan sonra Mustafa Kemal, İsmail Efendi'nin eşine maaş bağlayarak bu fedakarlığı asla unutmadığını gösterdi. Unutmayın, bu büyük mücadele adını bilmediğimiz, tüm varlığını feda eden sayısız isimsiz kahramanların omuzlarında yükseldi. Artık harekete geçme vaktiydi. Karar verilmişti. Ankara bu mücadelenin kalbi olacaktı. Ankara hem Ali Fuat Cebesoy'un 20. Kolordusu'nun bulunması hem de demir yollarıyla Anadolu'ya bağlanması sayesinde stratejik bir öneme sahipti.
Yine tek bir şey eksikti: para. Ordu kurmak, mücadele etmek için gereken o tek sermaye. İşte o zaman Osmanlı Bankası Sivas Şube Müdürü Oscar Schmidt sahneye çıktı. Maşar Müfit Kansu, Schmidt'e durumu anlatırken şunları söylüyordu. Biz bu milletin geleceğini kuracağız, bağımsızlığımızı kazanacağız. Ama elimizde tek bir kuruş, bir teminat dahi yok. Oscar Schmidt tek bir an bile tereddüt etmedi. Cevabı bir liderin azmine duyulan saygının kanıtıydı. Hiç düşünmeden yardımcı olacağım. Lütfen paşaya olan saygılarımı iletin. Müfit Kansu bu müjdeli haberi heyecanla Mustafa Kemal'e ulaştırdığında beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Mustafa Kemal'in sesi sert ve kesindi. Vahdettin benim hakkımda vatan haini propagandası yaparken, halk benden uzaklaştırılmaya çalışılırken sen nasıl kalkıp bankadan borç almayı düşünürsün? Yarın bizi banka soymakla suçlamayacaklar mı? Dedi. Mustafa Kemal krediye başlangıçta şiddetle karşı çıktı. O, onurun paradan üstün olduğunu kabul eden bir liderdi. Ancak gerçekler bir kez daha kararlılığın önüne geçecekti. Öncelikle elde kalan parayla hayati öğelerin satın alınmasını emretti. Müfit Kansu o parayla alabildiklerini getirdiğinde çaresizlik yüzüne yansımıştı. 20 somun ekmek, 10 yumurta ve 2 okka peynir. Kansu, "Paşam, alabildiğimiz sadece bu. Eğer bu krediyi de reddederseniz Ankara'ya nasıl ulaşacağız" diyerek durumu özetledi. Sonunda kredi kabul edildi. Ancak zorluklar bitmemişti. Aralık ayının dondurucu soğuğunda grup Ankara'ya doğru yola çıktı. Üstü açık, döküntü arabalardı bunlar. Araçların üstü yoktu ve perişan durumdaydılar. Bu zorlu yolculuk kahramanların bedenlerine ağır bir bedel ödetti. Kış şartları ve yetersiz koruma nedeniyle birçoğu ağır zatürreye yakalanarak hastalandı. İşte bağımsızlığa giden yol saray konforunda değil, böylesine zorlu, hasta ve onurlu bir yoksulluk içinde atılan adımlarla döşenmişti.